Her evde bir adet kırk hadis olsun. Her evde bir adet kırk hadis olsun ve herkes bu kırk hadis kitabını okusun. Yani kırk hadis kitabında hep aynı konular yok. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kırk hadisi şerifi ezbere bilen. Mesela temizlik imandandır. Temizlik dinin yarısıdır. Haya imandan bir cüzdür. Böyle kısa hadis-i şerifleri de ezberleyebilirsiniz. Yani hocam arayış içerisindeyiz de, değil mi? Arayış içerisindeyiz. Dinimizi bulduk. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Dinimizi bulduk. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah, imanımızı bulduk. Ama yerimiz belli, evimiz, adresimiz, fakat arayış içindeyiz. İşimiz belli, arayış içerisindeyiz. Nasıl daha güzel yaparım, güzeli daha güzel nasıl kılarım diye arayış içerisinde olmamız lazım. Bu arayış bizi Hakk'a götürür. Hakka. Bak Allahu Teala Celle Celaluhu fetezevvedu. Evet, artırın. Fe inne hayraz zâdit takva. Bilin ki artırmadaki hayır takvayı artırmakladır. Dolayısıyla Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdelerine nail olmakla alakalı bir hadis-i şerif kitabı elinizde bulunsun ve kırk hadis kitabını mutlaka okuyun dostlarım, okuyun, okuyun, okuyun. Aklınızda, kalbinizde, gönlünüzde kırk hadisi şerife mutlaka yer olsun ve o kırk hadis-i şeriften biri inşallah bizim de müjdemiz, rahmete sebebimiz olsun.